Yine Cenab-ı Mevla Meryem suresinde şöyle buyurmuştur. Sonra onların ardından öyle bir nesil geldi ki namazı terk ettiler ve şehvetlerine uydular. Onlar cehennemdeki Gayya vadisini boylayacaklardır. Ayet-i kerimede geçen Gayya hakkında bazı müfessirler şöyle demişlerdir. Gayya, cehennemdekilerin irin ve yaralarının aktığı bir takım kuyulardır. İbn Mes'ud Hazretleri bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle der: Bu cezaya çarptırılacak kimseler namazlarını tamamen terk edenler değillerdir. Onlar namazlarını vaktinden sonra kılanlardır. Tabiînin büyüklerinden Said bin el-Müseyyep Hazretleri de şöyle demektedir. Bu cezaya çarptırılacak olanlar namazlarını vakitlerinde kılmayanlardır. Bu halinde ısrar eden kimse tövbe etmeden ölürse Allahü Teala onu Gayya ile cezalandırır. Gayya cehennemde dibi çok derin ve harareti pek şiddetli olan bir vadidir.